Diz sağlığımız için ne yiyip ne içelim?
Tabii buyurun.
Mesela paça çorbası, ne bileyim işte kemik suyuna çorbalar iyi gelir mi?
Ya onlar takviye gıda. Yani oraya gidip de şimdi çorba yediğinizde sadece ekleme gitmiyor. Her yere gidiyor vücudunuzda. O yüzden ne kadar etkiliyor? Yani bilimsel çalışmalar şunu söylüyor. Dışarıdan alınan kolajenler, glukozaminler yüzde üç beş o kadar etkileyebilir. Yani yüzde yüz dizimizi tamir etme şansı yok maalesef. Yok. Cidden yok. Ama paça çorbası yemeyelim mi? Yiyelim tabii. Yüzde üç yüzde üçtür. Yüzde beş yüzde beştir. Gene bir katkıdır. Oradan da bir, tabii orada da bir katkı alalım.
Bir sıfırdan iyidir gibi.
Ama mutlaka dizin içine eğer dejenerasyon devam ediyorsa, hele kırk yaşın üzerinde, hep ben iyi bir örneğim bu konuda. Keşke kırk yaşında başlasaydım. O zaman kafam çalışmadı ona. elli yaşında ancak çalıştı kafam. O zamandan beri işte yavaş yavaş e, dizime bakmaya başladım. Kök hücre yaptım, eksozom yaptım, matrix jel yaptım. İşte bazen proloterapi, nöroproloterapi falan desteklerimi hiç ağrım olmadan yaptım.
Hiç ağrı olmadan mı yaptınız bunları?
Keşke aklıma kırk yaşında, kırk beşimde gelseydi gerçekten.
Tabii ki.
Daha erken başlayabilseydim o dejenerasyonu kırmaya. Çünkü yürüdükçe arabanın lastiği eskiyor mu? Bir taraftan da lastiği yenilemeye çalışıyor.